Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Mini bir coğrafya denemesi yapacağız. P D F'ler videonun altındadır arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. on dört soruluk bir deneme ama bir güzel bir konu tekrarı olacağına inanıyorum. Başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin kuzey yarımkürede olduğunun kanıtı olamaz? Kuzey yönlü rüzgarların hava sıcaklığını düşürmesi. Arkadaşlar, eğer Türkiye'de kuzey yönlü rüzgarlar ya da bir yerde kuzey yönlü rüzgarlar hava sıcaklığını düşürüyorsa bu e, kuzey yarımkürede olduğunun kanıtıdır. Güneş ışınlarının kuzeye gittikçe küçülmesi. Ekvatorda yüksek e, açıyla düşüyordu. Kutuplara doğru açı düşüyordu arkadaşlar. E, bu kuzeye doğru gittikçe açı düşüyorsa o zaman kuzey yarımkürede olduğunu gösterir. Zonguldak'ta taş kömürünün yataklarının bulunması bu özel konudur arkadaşlar. Bu kuzey yarımkürede olduğunun kanıtı değildir. Kuzeye gittikçe yer çekiminin artması. Arkadaşlar e, en fazla yer çekimi kutuplardaydı. Çünkü kutu, dünya kutuplardan basık bir şekilde, dünya merkezine basık bir şekilde olduğu için e, kutuplarda yer çekimi fazladır. En az da yer çekimi ekvatordadır. E, kuzeye gittikçe yer çekimi artıyorsa o zaman kuzeyde olduğunun kanıtıdır. Yani kuzeyde olduğunun kanıtı olduğu olur arkadaşlar. Yani soru kuzeyde olduğunun kanıtı diye bilelim. Kuzeye gittikçe çizgisel hızın azalması. Arkadaşlar en fazla çizgisel hız ekvatordaydı. Kutuplarda sıfıra yakındı. E, kuzeyde kuzeye doğru gittikçe çizgisel hız azalıyorsa o zaman kuzeyde olduğunun kanıtıdır. Kuzeyde olduğunun kanıtıdır arkadaşlar. Ama burada bu sorunun dikkat ettiğim, e, dikkat çekmek istediğimiz nokta bu bir özel konudur arkadaşlar. Zonguldak'ta taş kömürü yataklarının bulunması özel konudur. Matematik konumla alakalı değildir. Soru hangisi matematik konum, e, konum, konumdan biri değildir diye sorabilirdi ya da özel konulardan biri de deseydi cevap Cizre olacaktı. Dikkat çektiğimiz husus orasıydı. Karadeniz kıyılarında dağların denize paralel olması hangisine etki etmemiştir? Falez fazladır. Doğru arkadaşlar. Falez Karadeniz kıyılarında fazladır. Çünkü boyuna kıyı tipi görünür Karadeniz'de. Karadeniz'de boyuna kıyı tipi görünür ve dalgalar falez oluşturur. Yani uçurum oluşturur arkadaşlar. Falez deyince aklınıza uçurum gelsin. Kıyı ile iç kesimler arasında ulaşım zordur. Evet, boyuna kıyı tipi görüldüğü için kıyıyla iç kesimler arası dağlar engel oluyor. Aynı şekilde Akdeniz'de de var. Dağlar engel olduğu için kıyı ile iç kesimler arasında ulaşım zordur. Kıyıda girinti çıkıntı fazladır. Hayır arkadaşlar. Boyuna kıyı tipinin görüldüğü yerlerde e, girinti çıkıntı azdır. E, enine kıyı tipi görünen yerlerde girinti çıkıntı faz, fazladır arkadaşlar. Bu yanlış bir ifade.
Kıta sahanlığı doğrudur, dardır. Doğru arkadaşlar. Boyuna kıyı tipini gördüğü yerlerde kıta sahanlığı dardı. Kıta sahanlığı dardır. Delta ovaları oluşumu zordur. Doğru arkadaşlar. Derinlik hemen başladığı için nehirler delta oluşumunu zorla yaparlardı. Yapamazlardı. Cevabımız Cizre. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi karstik aşınım şekillerinden biri değildir arkadaşlar? Lapya, dolin, uvala, polye karstik aşınım şekillerinden biridir. Ama sarkık karstik birikim şekillerinden biridir arkadaşlar. Dikkat edelim. Karstik aşınım şekilleri bunlardır. Sarkık karstik birikim şeklidir. Burada cevapları var arkadaşlar. İndirdiğiniz zaman siz de kendiniz çözebilirsiniz. Yukarıdaki şekilde belirtilen yerde hangi kıyı tipi görünür? Enine kıyı tipi nerede görünüyor arkadaşlar? Ege'de. Enine kıyı tipi. Bu değil. Boyuna kıyı tipi Akdeniz ve Akdeniz ve Karadeniz'de görülüyordu. Bu değil. Riya kıyı tipi Boğazlar'da görünüyor arkadaşlar. Ve şurada Ege'de Gökçe Ova, Ova'da görünüyordu. Şurada bir yerde Riya kıyı tipi görünüyor. Evet. Burada değil. Dalmaçya kıyı tipi doğru arkadaşlar. Burada Dalmaçya kıyı tipi görülür. Peki Kalkanlı kıyı tipi Mersin'de, Mersin civarlarında görünür arkadaşlar. Burada görünür. Enine burada. Boyuna Akdeniz ve Karadeniz'de. Riya Boğazlar'da. Dalmaçya kıyı tipi Kaş ve Kaş tarafında. Kalkanlı kıyı tipi Mersin tarafında görülüyor. Güzel bir soru arkadaşlar. Ee, yukarıdaki şekilde ya, yağış grafiği verilen il hangisidir? Nereye ait olabilir arkadaşlar? Bu yağış grafiği nereye ait olabilir? Şimdi bu grafiği gördüğümüz zaman nerelere dikkat ediyorduk? Onları tekrar bir hatırlayalım. Şimdi bu çizgi sıcaklığı gösteriyor. Bu sütunlar yağışı gösteriyor arkadaşlar. Evet, burada vermiş. Şimdi sıcaklığa bakalım. Bu çizgiye bakalım. Sıfırın altına inmiş mi? Derecemiz burada. Evet. Sıfırın altına inmiş mi arkadaşlar? Hayır. on derecede kalmış. Ya da sıfıra değmiş mi? Hayır arkadaşlar. Sıfıra değmemiş. O zaman bu bu e, sıfırın altına inmediyse ılıman bir iklim yaşıyordur. Yani Erzurum olamaz çünkü sıfırın altına inmemiş. Ankara olamaz, sıfıra inmemiş ya da sıfıra yaklaşmamış. Şırnak olamaz. Yine Güneydoğu Anadolu sıfıra iner, kar yağışı vardır. Arkadaşlar yani sıfırın altına inmemesi kar yağışı yoktur. Sıfırın altına inmişse kar yağışı vardır. Oradan da girebilirsiniz yani. Şırnak'ta kar yağışı var, evet. Peki Rize mi Antalya mı? Bunu da arkadaşlar yağıştan çıkaracaksınız. Yağışa bakacaksınız. En fazla yağışı ne zaman almış? Kasım, Aralık, Ocak. Yani kışın. Ee, Akdeniz ikliminin özelliklerini hatırlayın arkadaşlar. En fazla yağışı kışın alır. En az yağışı Yazın alırdı. O zaman cevabımız Diyarbakır. Karadeniz iklim özellikleri arkadaşlar en fazla yağışı sonbaharda alırdı. Sonbaharda. O zaman Rize'de bunun için olamaz arkadaşlar. Sorunun mantığını anladıysanız çok güzel. Küçük bir tekrar yapayım arkadaşlar. Şimdi zaten direkt yağışa baktığımız zaman da çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Yağış en fazla nerede almış? Kasım, Aralık, Ocak. O zaman Akdeniz iklimi yaşanıyor. Hangisinde Akdeniz iklimi var? Baktığımız zaman Erzurum değil, Rize değil, Ant- Ankara değil, Şırnak değil, Antalya'da arkadaşlar. Buradan da çıkıyor. Sıcaklığa da dikkat edelim. Ya bu sıcaklık buraya falan gelseydi arkadaşlar, eksinin altına düşseydi ben Erzurum derdim mesela. Yani soru böyle. Ee, soru mantıklarını böyle çözeceksiniz. Devam ediyorum. Burada tam bir çıkmamış. Burası bir. Burası iki. üç. dört. Burası da beş. Yukarıdaki şekilde belirtilen yerlerin hangisinde vertisol toprak türüne rastlanır? Arkadaşlar vertisol toprak türüne Trakya bölgesinde rastlanır. Yalnız bir. Cevap da burada zaten. Devam ediyoruz. Yukarıdaki şekilde belirtilen yerlerin hangisinde Türkiye'nin en verimli toprak türüne rastlanır? Çernozem toprak türü arkadaşlar. O da iki numaralı olduğu yer. Erzurum Kars yöresi. Evet, güzel bir soru. Yukarıda belirtilen illerde ortak olarak bulunan sanayi türü sanayi hangisidir? Evet arkadaşlar, bunu video, tekrar videolarımızı izlerseniz zaten bu soruların mantığını hepsini anlatmıştık. Batman, Mersin, İzmir, İzmit, Kırıkkale gördüğümüz yer petrol rafinerinin olduğu yerdi. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Böyle bir soru gelebilir. Petrol. Peki arkadaşlar, Elazığ ve Antalya işaretlenseydi hangisi olacaktı? Ekstra bir soru yapalım. Arkadaşlar Elazığ'la Antalya'nın ortak olan sanayi ferrokromdu. Arkadaşlar. Devam ediyoruz. Mesela aşağıdaki köy altı yerleşmelerinin hangisi devamlı yerleşmelerdir? Arkadaşlar tekrar videolarımızda bunları belirttik. Devamlı yerleşmeler hangileridir? Geçici yerleşmeler hangileridir? Devamlı yerleşmelerde tarım, geçici yerleşmelerde hayvancılık olduğunu belirttik. Şimdi devamlı yerleşmelerdir. Yayla, geçici ağıl, geçici kom, geçici oba, geçici divan kalıcıdır arkadaşlar. Devamlıdır. Batı Karadeniz'de olduğunu söylemiştik. Batı Karadeniz. Evet.
Güzel bir soru arkadaşlar, çıkabilir. E, nerelerde olduğunu da e, tekrar videosunda söylemiştir arkadaşlar. Oraya bakabilirsiniz. onuncu soru. Türkiye nüfusunun en az ve en fazla olduğu il hangi seçenekte doğru verilmiştir? En az olduğu il arkadaşlar Tunceli. En fazla olduğu il İstanbul tabii ki arkadaşlar. Cevabımız Diyarbakır. Arkadaşlar son Bayburt yapmayın. Bayburt'a düşmeyin arkadaşlar. Son e, TÜİK verilerine göre Tunceli arkadaşlar en az nüfuslanan il. Aşağıdaki illerden hangisinde tarımsal nüfus yoğunluğu daha azdır? Evet arkadaşlar. Tarımsal nüfus yoğunluğu neydi? Tarımda çalışan kişi sayısı bölü tarım arazisi. Tarım arazisi arkadaşlar. Evet. Şimdi tarımsal nüfus yoğunluğu az ise tarımda çalışan kişi sayısı fazla, tarım alanının dar olması lazım. Evet. Tarım alanı dar olan yerleri eleyelim. Giresun tarım alanı dar. O zaman tarımsal nüfus yoğunluğu fazla olur. Hakkari'de dar. Muğla'da dar. Sivas'ta dar. Edirne'de dar mı? Hayır arkadaşlar. Edirne'de e, tarımsal nüfus yoğunluğu daha azdır. Neden? Tarım alanı geniştir. E, burası artarsa, burası yüz olursa, burası bir olursa bir bölü yüz en az olur arkadaşlar. Tarım alanı geniş olduğu için tarım nüfus yoğunluğu daha azdır. Tarımsal nüfus yoğunluğu. Yukarıdaki belirtilen ürün hangisidir? İki sefer hangisidir gelmiş. Arkadaşlar böyle bakınca evet düşündürücü değil mi? Tekrar videolarda ne demiştik arkadaşlar? Nehir, akarsu boylarında yetişen bir ürün vardı. Meriç, Kızılırmak, Yeşilırmak, e, Sakarya, Susurluk, Küçükçekmece, Büyükçekmece, Seyhan, Ceyhan, Fırat, Dicle. Hangisi de arkadaşlar? Tabii ki pirinç çeltik arkadaşlar. Çok güzel bir soru. on üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aksu, Giresun, Taşköprü, Kastamonu, Çaycuma, Zonguldak, Dalaman, Muğla, Taşucu, Mersin'de bulunan en ünlüsü hangisidir? Arkadaşlar Aksu, Taşköprü, Çaycuma, Dalaman, Taşucu dediği zaman aklımıza gelecek şey kağıt fabrikalarıdır arkadaşlar. Daha önceki videoda belirtmiştik. Bunları bilmemiz lazım. Aksu, Taşköprü, Çaycuma, Dalaman, Taşucu.
Kağıt fabrikaları arkadaşlar. Şurada cevapları da var arkadaşlar, kontrol edebilirsiniz. iki bin on dokuz TÜİK verilerine göre en fazla ithalat en fazla ithalat Rusya, en fazla ihracat arkadaşlar Almanya arkadaşlar. Almanya. Rusya ve Almanya. Tekrar ediyoruz. En fazla ithal ettiğim, e, ithalatı Rusya ile yapıyoruz. Doğalgazdan dolayı. En fazla ihracatı da Almanya ile yapıyoruz arkadaşlar. Motorlu kara taşıtlarından dolayı. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuz e, anayasa genel tekrar videoları gelecektir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımız böyle devam edecektir. Daha sonra ileriki konularda bütün konulardan tek tek e, soru çözümü ve konu anlatımı yapacağız. İslamiyet öncesi, Türk İslam Devletleri tekrar baştan alacağız. Ayrıca Türkçe videolarımız gelecek. Türkçe ve e, yapabilirsek arkadaşlar matematik videolarımız da gelecek. E, anayasadan önce bir güncel video atmayı düşünüyorum arkadaşlar. yüz soruluk bir güncel atmayı düşünüyorum. Onu da e, yarın ya da diğer gün bulabilirsiniz kanalımızdan. E, teşekkür ederim arkadaşlar. Kolay gelsin.